Thebai'nin kralı Oidipus ve kör kahin Teiresias sarayda hararetle konuşmaktadır.
Tanrılar hürmetine bizden yüz çevirme. Ne biliyorsan söyle. Hepimiz de yalvarıyoruz sana.
Siz hepiniz de aklınızı kaybetmişsiniz. Bildiklerimi söylemeyeceğim. Çünkü kendi felaketimi, senin felaketini açığa vurmak istemiyorum Oidipus.
Demek biliyorsun da söylemek istemiyorsun. Böylece bize ihanet ettiğini, memleketini mahvettiğini anlamıyor musun?
Sussam da, senden gizlemeye çalışsam da nafile. Felaketler kendiliğinden gelecek.
Ne diye söylemiyorsun o halde?
Öfkeden köpürsen de söylemeyeceğim.
Pekala, beni öylesine asabileştirdin ki içinden geçenleri saklayamayacağım. Bu cinayeti sen tasarladın, sen gerçekleştirdin. Belki kendi ellerinle öldürmedin ancak kör gözlerin görseydi o işi de senin yaptığını söylerdim.
Öyle mi? O halde seni yüksek sesle herkese verdiğin emirleri yerine getirmeye davet ediyorum. Yani bugünden itibaren hiç kimseyle, ne bu insanlarla ne de benimle konuşmayacaksın. Çünkü bu memleketin yüz karası, bu memleketi kirleten eli kanlı adam sensin.
Ne demek istiyorsun? Anlamıyorum, bir daha söyle.
Aranılan katil sensin, Kral Oidipus.
Merhabalar. Videoyu bölüp sizi rahatsız ettiğim için çok üzgünüm ama bunu söylemezsem bazı insanlar unutabiliyor. Lütfen eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı ve eğer daha fazla bu içeriklerden görmek istiyorsanız abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Antik dönemlerde bir gün Thebai Kralı Laius bir erkek çocuğuna tecavüz ettiği için Apollo tarafından lanetlendi. Bu laneti oğlunun doğmasıyla bilgi almak için Delphi kahinine gittiğinde öğrenmişti. Kahin ona net bir şekilde çocuklarından birinin onu öldüreceği kehanetini vermişti. Korkuya kapılan kral derhal kendini güvenceye almak için karısına, yani kraliçe Jocasta'ya bu lanetli çocuğu öldürmesini emretmişti. Ancak Jocasta bunu yapamadı ve bir hizmetlisine bu çocuğu bir daha bırakmasını emretti. Hizmetli ise merhamet edip çocuğu bir çobana verdi. Çocuğun bir ayağının yaralı olduğunu gören çoban onu Oidipus, yani şişmiş ayak olarak isimlendirdi ve yakınlarda başka bir şehir olan Korint'e götürdü. Çoban çocuksuz kral Polybus'a bu çocuğu sundu ve Polybus da onu sanki kendi çocuğumuşçasına yetiştirmeye başladı. Antik Yunan hikayelerinde genelde tanrılar ölümlere iki farklı şekilde lanet gönderirler. Bunlardan birisi Laius gibi bariz suçlara karşın gönderilen lanetlerdir. Ötekisi ise ileride Oidipus'un başına gelecek olan trajedik lanetlerdir. Genelde mitolojilerde ilk suçlar hep bariz olurken bu suçların ileri varyasyonları gittikçe dallanıp budaklanır ve trajik senaryolara yol açarlar. Shakespeare ile ismi yan yana yazılan büyük antik drama ustası Sophocles bu eseri yazarken ondan öncekilerin yazdığı birçok hikayeyi hali hazırda tüketmiş ve onları yapılabilecek en iyi şekilde seyirciye sunmanın yolunu üretmişti. Milattan önce dört yüz doksan altılı yıllarda doğduğu tahmin edilen bu usta yazar, emekleme dönemindeki Batı tiyatrosunu değiştirmekle kalmamış, aynı zamanda sonrasında gelecek tüm eserler için sınırları da çizmiştir. Öyle ki Aristoteles'in ünlü eseri Poetika'nın tragedya bölümünde Kral Oidipus bu türün en ideal versiyonu olarak anlatılmıştır. İlk edebi kritik ve sistemlendirme eserlerinden biri olan Poetika, tragedyanın sınırlarını ve özelliklerini bu eser üzerinden çizmiştir. Mitoloji ve usta yazarlığı birleştirmek çok zor olmalı. Neyse, gelin hikayemize devam edelim.
Ουμέν προσμασώμεθα υπομέλαν ουρανού, μεθυέφνους ονομάτων, αθείοι αναπνέομεν.
Artık büyüyüp genç bir adam olmuş olan Oidipus, etraftan Kral Polybus ve eşi Merope'un onun gerçek ve anne babası olmadığına dair söylentiler duymuş ve bunun üzerine Delphi kahinine başvurmak için yola çıkmıştı. Kahin onun bu sorusunu görmezden gelmekle beraber Oidipus'un hayatını komple değiştirecek olan o kehaneti verdi. Kendi annenle evlenecek, kendi babanın kanını ellerine bulayacaksın. Bu korkunç sözleri duyan Oidipus aniden bu kaderden kaçmaya karar vermesiyle beraber halen gerçek anne ve babasını Kral Polybus ve Merope sanarak Korint'i terk etmeye karar vermişti. Thebai yollarındayken Oidipus, yaşlı bir adam ve hizmetçilerinin kullandığı iki tekerlekli bir atlı arabayla karşılaşmış ve kavgaya tutulmuştu. Yaşlı adam Oidipus'a saldırmayı denemiş olsa da Oidipus kolay bir hamleyle adamı ve kaçan biri dışı ona saldıran tüm kafileyi öldürdü ve yoluna devam etti. Thebai'ye varmasıyla şehrin kafasının altında büyük göğüsleri ve kartal kanatlarıyla birleşmiş olan dişi aslan vücutlu efsanevi yaratık Sphinx tarafından kuşatıldığını gördü. Sphinx bir tepeye konmuş ve teker teker tüm halka bilmecisini soruyor, bilemeyeni yiyordu. Oidipus hemencecik Sphinx'in yanına gitti ve cesaretini gösterdi. Sphinx ona sabahları dört ayak, öğlenleri iki ayak ve akşam üç ayak üzerinde yürüyen canlı nedir diye sordu. Zeka ile kutsanmış olan Oidipus ise insan cevabını vererek bu korkunç yaratığı defetti. Aslında bu Sphinx hikayesi birçok farklı mitolojide olan bir şey. Hatta büyük bir ihtimal çoğunuz Türkçesiyle Sphinx olarak Mısır'ın mitolojisinden biliyorsunuz. Cevaplanması zorunda olan bir soru soran bu efsanevi varlıklar tehlikeli olmakla beraber bulmacalarını çözene de çok şey katıyorlar aslında. Örneğin hikayenin devamında göreceğimiz gibi Oidipus halkı bu sefil durumdan kurtardığı için Thebai'nin kralı olacak ve hüküm sürecek. Ayrıca bu hikayede Sphinx'in sorduğu soru hikayenin erken versiyonlarında birçok değişiklik göstermiş, ancak en yaygın versiyonu bu. Sofokles'in yazdığı bir hikayenin nasıl erken versiyonları olabilir Diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Ancak Oidipus'un hikayesi yazılı olarak ilk Homeros'un İlyada'sında görünmüş olsa da ondan öncesinde Yunan adalarında antik Yunanlardan bile önce bulunmuş Mikeanların halk hikayelerinden biri olduğu tahmin ediliyor. Yani Sophokles bu kırıntıları kalmış hikayeyi dallanıp budaklandırıyor ve bu sayede böyle muhteşem bir trajedi ortaya çıkıyor. Şunu da unutmayalım. Sofokles'in yaşadığı dönemde bu oyunlar Dionysos Festivali denen devasa şenliklerde yapılırdı. Bu festivaller aynı isimdeki şarap tanrısı Dionysos'un temsil ettiği medeniyet ve sosyal bağlar uğruna böyle isimlendirilmişti. Burada oynanan antik Yunan dramaları Sofokles'in döneminde bir hayli kalabalık ve prodüksiyonluydu. Hikayeye dönecek olursak bu kısmın başlarında yaşlı bir adamla Oidipus'un çatıştığını görüyoruz ve tabii ki bu yaşlı adamın kim olduğunu hikayenin ancak devamında öğrenebiliriz. Oidipus artık bir kraldı. Thebai'nin sevilen kralı. Eski kralın vahşice katledildiğini duymuş ve yeni bir krala olan ihtiyacı gidermişti. Eski kralın karısı kraliçe Jocasta ile severek evlendi ve çocukları oldu. Yıllar birbirini takip etti ve en sonunda Thebai'nin başına bir felaket aldı. Salgın hastalık gittikçe daha hızlı yayılıyor, masumları katlediyordu. Kral Oidipus en güvenilir adamlarından biri ve aynı zamanda kayınbiraderi olan Kreon'u Delphi kahinine danışması için göndermişti. Kreon ise pek hayırlı haberlerle dönmemişti. Eski kral Laios'un katili yakalanmadıkça bu durum geçmeyecekti. Şehir lanetlenmişti. Oidipus halka seslendi ve katili sözleriyle lanetledi. Ancak kimse çıkmadı. Hemen kör kahin Tiresias'ı çağırttı ama bu yaşlı adamın söyledikleri onu şoke etmişti. Kör kahine göre suçlu Oidipus'tu. Ancak Oidipus bunu egosuna yedirememiş ve suçlamaları birer ihanet olarak görmüştü. Bu ihaneti ise Kreon'un planladığını düşündü. Bu kavga çığırtı dönerken Tiresias, Oidipus'a asıl onun kör olduğunu ve gerçekleri göremediğini söyledi. Oidipus sinirinden Kreon'u idam etmeye karar verdi ancak halktan oluşan Korus topluluğu onu ikna etti. Oidipus'un eşi Jocasta ise bir sıkıntı olmadığını, çünkü eski kralın bir kavşakta eşkıyalar tarafından öldürüldüğünü söyledi. Ancak Oidipus kavşak dendiğinde bir şeyler hatırladı ve daha fazla ayrıntı sordu. Jocasta ise anlattı. Oidipus'un kafası karışmıştı. Yıllar önce yaşadığı olayı ve kehaneti Jocasta'ya anlattı. Oidipus katilin kendisi olmadığını düşünüyordu. Çünkü gelen bilgiye göre bir grup eşkıya tarafından öldürülmüştü eski kral. Ancak oradan kaçıp canlı kalan tek adam olan çobana sormaları gerekti ki olay açığa çıksın diye düşündü Oidipus.
Kör kahin Tiresias bile Oedipus'tan daha iyi görüyordu her şeyi, orası net. Zaten Sofokles'in bu çelişkisel sembolizmi bilerek yazdığı çok bariz. Eserimizin sonu da buraya bağlanacak. Ayrıca burada görüyoruz ki tanrıların kehaneti kaçılamayacak bir şeydir. Sofokles sahnede yaşananların ardındaki hikayeyi de öğrenmemize izin veriyor. Ancak bize hala Oidipus ve diğer karakterlerin cehaletinin verdiği gerginliği de yaşatıyor. Bu oluşan duygular ise bizi oyunun içine sokuyor ve heyecanlandırıyor. Oidipus ise bu sırada kral egosuna yenik düşmüş ve kör. Bu duruma Aristoteles hübris ismini vermişti. Hübris'in tam çevirisi aşırı gurur diyebiliriz. Oidipus'un hübris'e sahip bir karakter olduğu açıkça görülebilir. Ayrıca bu kritik hataya ise hamartia terimini kullanmış Aristoteles. Hamartia ise karakterin ölümcül kritik hatası demek. Bu terim aynı zamanda okçulukta hedefi kaçırmak anlamına da gelir. En sonda ise peripetia denen bir terimi görüyoruz. Bu terim ise bahtın, talihin dönüşü anlamına geliyor. Oedipus'un sevilen bir kral iken bir anda tüm şehri yok etmek üzere olan bu hastalığın sebebine dönüşmesini böyle tanımlıyor Aristoteles. Tabii devam eden bu süreçte Oedipus kendini tanımaya ve aydınlanmaya başlıyor. Buna ise anagnorisis yani tanınma deniyor. Ancak bu bir sonraki bölümde ortaya çıkacak bir özellik. Tüm bunlar olurken Korint'ten bir haberci geldi ve Kral Polybus'un Oedipus'un babası sandığı adamın öldüğünü haber etti. Oedipus sonunda tanrıların bu kehanetinden kaçtığını düşünüp fevkalade sevinmişti ki haberci Oedipus'a Polybus'un aslında onun gerçek babası olmadığı ve çobanın onu nasıl getirdiğini anlattı. Bu çobanın bulunması için sorular sormaya başlamıştı ki saraydan birkaç kişi ona kralın katledilişinden kaçan çobanla bu çobanın aynı kişi olduğunu söyledi. Bu sırada Yokasta gerçekleri fark etmişti ve Oedipus'a daha fazla soru sormaması için yalvardı. Ancak Oedipus bunu reddetti. Yokasta hemen saraya koşup bu konuşmadan kaçtı. Sonrasında ise çoban geldi ama soruları cevaplamayı reddetti ve gitmek için yalvardı. Oedipus sinirlenip çobanı ölümle tehdit ettiğinde çoban her şeyi tüm gerçekliğiyle Oedipus'a açıkladı. Oedipus için her şey artık çok netti. Kehanetten kaçamamıştı. Kendine küfürler edip lanetler yağdırdı. Acilen kendine bir kılıç getirilmesini istedi ve Yokasta'yı kendi elleriyle öldürmek için odasına gitti. Ancak karşısındaki cansız bedeni görünce duraksadı. Kraliçe kendi canına kıymıştı. Oedipus ise Yokasta'nın kıyafetinden uzun altın iğneleri çıkarttı ve gözlerine oydu. Kör olmuş kral saraydan çıkmış, Tebai'den sürülmek için yalvarıyordu. Kreon, Oedipus'un kahinler tarafından yargılanana kadar evde kalması gerektiğini söyledi. Oedipus, Kreon'a kızlarına iyi bakması için yalvardı ve uzun bir yolculuğa çıktı.
Güçlü, saygın, sevilen bir kraldan aciz, suçlu ve iğrenç bir adama dönüşümünü gördük Oidipus'un. Tam olarak kendinin suçlu olduğu sahneyi az önce de söylediğim gibi anagnorisis yani tanınma olarak adlandırabiliriz. Bu sahnede önemli nokta Oidipus'un bilgileri birleştirip doğruyu elde etmek için bir sürü şansı olmasına rağmen yapamayıp ya da yapmayı tercih etmeyip hala suçlu olmadığını umması olabilir. Ancak bu bölümün en kritik ve en anlamlı sahnesi bence kesinlikle Oidipus'un kendini kör etmesi. Bu sahne Aristoteles'in katarsis dediği bir özelliği içeriyor. Katarsis, oyun boyunca içinde duygular birikmiş olan izleyicinin oyunun sonunda yaşanan bir olayla rahatlaması anlamına geliyor. Ancak bazı edebiyat tarihçileri ise bunun izleyici ile alakalı olmadığını söylüyor. Tartışmalı bir terim. Sahneye devam edecek olursak özellikle Jocasta'nın iğnelerini alıp bunu yapması aslında sembolik bir ifade. Kör olması ise aslında bilgeliğin gözlerden değil akıldan geldiğini söylüyor. Oidipus ise kendi annesinden olan çocuklarına veda ediyor. Freud bu yüzden karşı cinsteki ebeveyne cinsel bir istek duymaktan dolayı hem cins olan ebeveyne olan saf dışı etme dürtüsünden bahsettiği teorisine Oidipus kompleksi ismini vermişti. Sofokles'in bu başyapıtı sadece psikolojiye değil daha birçok disipline ilham olmuştu. Ayrıca drama tarihini de oldukça etkilediği barizdi. Bu eserle Aristoteles tarafından oluşturulmuş trajedi sınırlarının bazılarına uyup bazılarını kıran Shakespeare'den daha birçok yazara bir kaynak olmuştu. Dikkat etmeliyiz ki biz de Oidipus gibi göz önündeki şeyleri aşırı kibrimize kurban vermeyelim.